Şu karşıda vardır la, ben alırım şimdi buradan. Ay kanka adam varmış burada. Oğlum niye hiç ses vermedi? Bu mal gibi bekliyormuş da orada.
Pustu çünkü.
İnşallah arkadaşı falan yoktur, bir yerden gelip taramaz.
Bu türlü şeyler de yürüyor. Ya mermim bittiydi ya. Burada burada. Şerefsiz ya.
Bitirmesin ya.
yedi mermim kaldıydı var ya. Keşke silah şarjörü değiştirmeseydim. Oğlum ya. Neyse.
İyi yaptın lan.
Orada düşme de.
Ya ben de vurdum. Yemin ediyorum var ya, bu pompalı geri zekalı bir silah ya. Ben vurdum ya. Yine saymadım.
Kim?
Ah be. Duvarın arkasına geçti var ya, açımdan gitti ya.
Nereden çıktı la?
Arkasında pusuyormuş.
Kaan'ı vurdu. Kaan'ı vurup duvarın arkasına şey oldu.
Düşme de ben sana geleyim ya.
Ha, adamlar parkurda, rampada.
Arka biri sıktı. Buggy var burada da.
Var.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Hemen bakın, hemen bakın, hemen bakın, hemen bakın. Hemen bakın.
Göremiyorum.
Üst katta üst katta bir daha var. Yumruklayalım la şunları.
Bu da öldü. Başka var mı?
Biri de şu tarafta bir
Biri daha var.
Duyuyor amına kodum seni oğlum.
yerdeydi kanka, çok uzakta.
Şşş, duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyor mu Arap? Türk lan sen.
Arap değiliz kardeşiz.
Niye vuruyorsun lan?
Niye pusuyorsun kankim?
Baban Arap ama. Baban Arap da ama ben gördüm baba.
Niye pusuyorsun?
Ben babanı tanıyorum, böyle deme.
Senin de annen Arap.
Senin
Ben de anneni tanıyorum.
Duyuyor musun?
dalağını sikerim çocuk.
Yedi sülaleni sikerim. Seni karım yapacağım oğlum, bekle orada.
Hadi lobi hadi. Hadi lobi hadi. Hadi lobide konuşun.
Seni karım yapacağım oğlum, bekle orada.
Lobiye.
Bre amına kodum.
Hadi lobiye hadi.
Siktir lan.
Tam kaldı mı?
Emmoğlu hadi emmoğlu. Oyalanma.
Seni karım yapacağım. <laughs> Seni karım.
Emmoğlu hadi uza.
Seni karım yapacağım oğlum.
Anana selam söyle.